Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki adet klavye ile bir bilgisayardan nasıl karşılıklı oyun oynanır onu göstereceğim. Bazen yani herkes gamepad sahibi olamıyor veya o an olmuyor, bozuluyor. Yani iki adet klavyeyle oynanmak zorunda kalınabiliyor. Bu pek bilinen bir şey değil. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Programın adı Keyboard Splitter. Öncelikle iki adet klavyemizi takıp buna tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman iki klavye de burada çıkıyor. Burada mouse'un aktif olup olmadığını seçebiliyorsunuz. Ben hayır diyorum. Örnek veriyorum. Burada klavye ayarları var. Ancak siz mesela FIFA oynayacaksınız. Buradan direkt FIFA seçeneğini seçebiliyorsunuz iki klavye için. Buradan start yaptığınız zaman bilgisayar klavyeyi Xbox 360 kontrolleri olarak algılayacak. Ben şu an buna basıyorum. Oyunu açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki adet kol olarak algıladı klavyeye. Biri oradan, biri oradan. Böyle seçip oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Ben denedim, hiçbir problem olmadı. Diğer oyunlarda da denedim. Sağlıcakla kalın.